Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Soner Hoca ile Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. Canlılarda üreme, büyüme, gelişme ünitesinin son konusu hayvanlarda büyüme ve gelişme, üreme konusunu işleyeceğiz sevgili öğrenciler. Buyurun başlayalım dersimize. Hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişme konu başlığımız görüldüğü gibi çok sevimli, tatlı bir kuzu görüyorsunuz. Kuzular görüyorsunuz sevgili gençler. Bitkilerde olduğu gibi hayvanlarda da büyüme ve gelişme süreçleri vardır. Doğada yaşayan ve hücreden meydana gelen tüm canlıların büyüme, gelişme, üreme ve ölmesini içine alan sürece hayat döngüsü adı verilir. Yaşam döngüsü, hayat döngüsü diye isimlendirebiliriz gençler. Bu bitkiler için de geçerlidir. Hayvanlar için de geçerlidir. Eşeğiyle eşeğsiz üreyen bütün canlılar için geçerlidir. Hayvanların hayat döngüleri birbirinden farklıdır gençler. Ama önce hayvanların hayat döngülerini öğrenmek için hayvanları gruplandırmamız gerekiyor. Bunu 5. sınıfta yapmıştınız. Hayvanları omurgalı hayvanlar ve omurgasız hayvanlar diye gruplandırdınız. Omurgalı hayvanlar işte kuşlar, sürüngenler, kurbağalar, onlara değineceğiz zaten. Onu da başlık altında toplayacağım. Memeliler gibi ayırdık. Omurgasız hayvanlar ise sevgili gençler sayıca çoklar. Omurgasız hayvanlar işte bizim daha önce gördüğümüz deniz yıldızı, hidra, mercan gibi omurgasız hayvanlar eşeysiz üreyen, eşeysiz üremeyle çoğalan canlılardı. Ama omurgasız hayvanlar sadece bu kadar değil, sayıca çoklar ama biz bu 7. sınıfta bu konuya çok fazla değinmeyeceğiz ama ben size biraz ilginç bilgiler aktaracağım omurgasız hayvanlarla ilgili. Omurgasız hayvanları da gruplandırıyoruz. Süngerler, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklar ve derisi dikenler diye gruplandırabiliriz sevgili öğrenciler. Bu hayvanlardan mesela süngerler hem eşeyli hem de eşeysiz üreyebilenler. Sölenterler hem eşeyli hem eşeysiz üreyenler. Sölenterlerden bizim bildiğimiz hidra, mercan, deniz anası bunlar eşeysiz üreyenleri. Diğerlerinde eşeyli üreyenler de var. Mesela çok ilginç bir bilgi. Solucanlarla ilgili bilgi aktarayım size. Solucanlar işte yassı solucan diye ayırıyoruz. Yuvarlak solucan diye ayırıyoruz. Halkalı solucan diye 3'e ayırıyoruz. Bu solucanlardan yassı solucanlar ve halkalı solucanlar aynı eşeyli dediğimiz çift cinsiyetli canlılar. Mesela bunlar kendi kendini dölleyebilen hayvanlar arkadaşlar. Bu bitkilerde biz görüyoruz. Bitkilerde çiçeğin yapısında hem erkek organ hem dişi organ var aynı çiçekte. Aynı şey işte yassı solucan ve halkalı solucanlarda da var. Bunlar da aynı eşeyli canlılar oluyor. Veya yumuşakçalar, onlar da ayrı eşeyliler. Gene eşeyli üreyebiliyorlar. Eklem bacakların tamamına yakını başkalaşım geçirerek üreme gerçekleştiriyor gibi gibi gibi. Derisi dikenler de eşeyli ve eşeysiz üreyebiliyor. Çok detaya girmeyeceğim. Bunu sadece ilginç bir bilgi olması hasebiyle sizinle paylaştım sevgili öğrenciler. Bizim bugün 7. sınıfta en fazla üzerinde durulan kısım omurgalı hayvanlarda gerçekleşen üreme olayı, büyüme ve gelişme olayı. Biz buna değineceğiz. Buyurun omurgalı hayvanlara bakalım. Memeliler, kuşlar, sürüngenler, balıklar, kurbağalar diye omurgalı hayvanları gruplandırabiliriz.
Omurgalı canlılar eşeyli üreme ile çoğalırlar. Tamamı eşeyli üreme ile çoğalırlar. Biliyorsunuz eşeyli üremenin ne olduğunu, sperm ve yumurta hücrelerinin kullanıldığı üreme şeklinde biz eşeyli üreme adını veriyoruz. Bu canlılar yavrularını dünyaya getirme şekillerine göre işte doğurarak, yumurtlayarak veya yavru bakımının olması veya olmaması ve başka gelişim özellikleri bakımından farklılıklar gösterdikleri için ben karışmasın diye hepsini ayrı ayrı detaylıca inceledim arkadaşlar ve slaytımı da ona göre hazırladım. Sizlere de güzel bir sunum olacağını düşündüğüm bir not hazırladım gençler. Memelilerle başlayalım. Memeliler bizim de içinde bulunduğumuz canlı grubu omurgalılarda. Bir defa memeliler doğurarak çoğalırlar. Bu kesin. Yunus mesela. Yunus'u biz kuş olarak, balık olarak, kuş nereden çıktı? Balık olarak biliriz. Ama Yunus bir memelidir. Memeli canlıdır. Yarasa bizim için bir kuş olarak bildiğimiz bir canlıydı. Ama yarasa memeli bir canlı. Memelilerin gösterdiği özellikleri gösterirler. Nedir memelilerin gösterdiği özellikler? Yavrularını doğurarak çoğalırlar. Yavru gelişimini belli bir süre ana canlının vücudunda sürdürür. Doğurması için tabii ki yavru embriyo olarak ana canlının vücudunda gelişimini ne yapmalı? Sürdürmeli. Yavrularını bir süre sütle beslerler. Bu demektir ki yavru bakımı vardır. İç döllenme görülür. Yani dişi vücudunda sperm ve yumurtanın birleşmesi gerçekleşir. Akciğer solunumu yaparlar. Bu akciğer solunumu yapmaları bizim konumuzla alakalı mı öğretmenim diyeceksiniz. Değil ama ben biraz daha sizin seviyeniz 2-3 tane bilgi değil de biraz daha genel kültürünüzü arttırmak amaçlı biraz daha eklemeleri yaptım. Çok da zor olmasa gerek. Bunları rahatlıkla üstesinden gelebilirsiniz. Hatta ileride memnun bile kalırsınız bu bilgileri öğrendiğiniz için. Evet, memelileri geçtik. Kuşlara gelelim. Kuşlarda doğurma olayı yoktur. Yumurta ile çoğalırlar. Kuluçkaya yatarlar. Bakın görüyorsunuz. Yumurtasını belli bir süre sıcak tutmak zorundadır. Yumurtanın sıcaklığı içeride canlının gelişimi için önemlidir. Kuşlar da aynı memeliler gibi yavru bakımı görülen canlı grubudur. Başka da zaten omurgalılarda yavru bakımı görülen canlı yok. İç döllenme görülür. Gene canlı vücudunda gerçekleşir döllenme olayı. Akciğer solunumu görülür. Gene kuşlarda da. Bu da ekstra bir bilgidir sevgili gençler. Önemli bir bilgi aktaracağız. Penguenler genellikle kuş olarak bilmeyiz biz. Sanki böyle memeliymiş gibi veya işte balıkmış gibi değerlendirebiliriz. Penguenler de doğurarak yumurtlayarak çoğalan kuş grubundandır sevgili öğrenciler. Detay bir bilgi. Bir de tavuk ve horozlar kuş değilmiş gibi düşünebiliriz ama onlar uçmasalar da onlar da kuştur. Bu bilgiyi unutmayın sevgili gençler. Devam edelim. Sürüngenlerdeyiz. Yumurta ile çoğalırlar. Yavru bakımı yoktur. İç döllenme görülür. Akciğer solunumu görülür dedik ama bu sürüngenler kimler? Kertenkele, kaplumbağa, yılan ve timsah sürüngen canlılar grubuna giriyor. Yumurta ile çoğalıyorlar. Yavru bakımı yoktur. Canlı vücudunda gerçekleşir döllenme, akciğer solunumu görülür sevgili gençler. Balıklar, hemen bakalım. Balıklardan köpek balığı. Gençler bakın gördüğünüz gibi işte bu levrek, hamsi gibi örnekler verebiliriz. Yumurta ile çoğalırlar. Yavru bakımı yoktur. Dış döllenme görülür. Solungaç solunumu yaparlar. Şimdi burada durduk. Dış döllenme diye bir kavramla karşılaştık. Dış döllenme nedir gençler? Dış döllenme yumurtayla spermin birleşmesinin canlı vücudu dışında gerçekleşmesidir. Burada olay nedir? Burada olay şu. Dişi ve erkek balık ikisi de yumurta ve spermlerini suya bırakırlar. Yumurta ve spermin birleşmesi suda gerçekleşir. Bu suda gerçekleşebilmesi için balıklar çok fazla miktarda yumurta ve sperm bırakırlar ki birleşebilme ihtimalleri artsın. Bunu da unutmayın sevgili gençler. Solungaç solunumu yaparlar çünkü suda yaşıyorlar. Akciğer solunumu yapmalarını bekleyemeyiz. Kurbağalar. Kurbağalarda arkadaşlar çok fazla var. Semenderler, işte su kurbağası veya kara kurbağası gibi türleri var. Yumurta ile çoğalırlar. Yavru bakımı yoktur. Dış döllenme görülür. Gene çok fazla yumurta ve sperm üretirler. Kurbağalar larvaları solungaç. Yani kurbağalarda başkalaşım geçirir yazıyor bakın. Başkalaşım geçirir demek iki yaşamlı bir dönemleri var. Metamorfoz dediğimiz bir dönemdir bu. Bu dönemin birazını ilk başlarda suda yaşarlar. Daha sonra ise akciğerlerin gelişimiyle birlikte <coughs> karada da yaşamaya başlayabilirler. Burada işte iki yaşam söz konusu olduğu için biz buna başkalaşım geçirirler diye isimlendiriyoruz. Peki başkalaşımı biraz daha açalım. Başkalaşım nedir? Kurbağa, kelebek, ipek böceği gibi bazı canlıların yumurtadan çıktıktan sonra yapısal değişikliklere uğrayarak ana canlıya benzer hale gelmesine, sevgili gençler burada kurbağayı sonradan ekledik, başkalaşım denir.
Animasyonda hazırlarken biraz eksiklerimiz varmış. Onları yeni videoyu çekerken fark ettik ama sizler artık bunları idare edersiniz. Bu tür canlıların yumurtasından yeterli besin bulunmadığından yavru canlı gelişimini tamamlayamadan dışarı çıkar. Sonrasında bazı yapısal değişiklikler geçirerek ana canlıya benzer hale gelir. Yani başlangıçta ana canlıya benzer değillerdir sevgili gençler. Bu canlılarda yumurtadan çıkan canlı larva olarak adlandırılır. Kimi zaman larva denir, kimi zaman da özel isimler veriliyor. İşte kurbağada iribaş gibi, onları konuşacağız. Larva belirli bir süre gelişmeye devam ederek ergin canlıyı oluşturacaktır sevgili gençler. Gelin kurbağadaki başkalaşım ve kelebekteki başkalaşım döngüsünün sıralamasına bir bakalım. Kurbağalar yumurtalarda, yumurta dönemi bakın burası. Daha sonra yumurtadan sonraki dönem aslında şu dönem, larva ve iribaşı ayrı ayrı yazdım ama bazı kaynaklarda, bazı sorularda yumurta, larva, iribaş diye gidiyor. Bazı kaynaklarda da larva ve iribaşı aynı dönem olarak alıyor. Ben ikisini de yazdım. Sizler sorunun yapısına göre bunu temellendirirsiniz sevgili gençler. Larva dönemi burası, yani iribaş veya larva diye konuşlandırdığımız dönem, ya da eğer ayrı ayrı alırsak da şu iribaş oluyor ve arkasından şurası da iribaş olur gene ve arkasından yavru kurbağa ve ergin kurbağa olarak başkalaşımını gerçekleştirir. Kelebekte ise bakın yumurtamız burada. Yumurtadan sonraki dönem gene larva ve parantez açtık tırtıl dönemi aynı zamanda. Aynı kurbağadaki iribaş larva gibi değerlendirebilirsiniz. Arkasından pupa dönemi ve arkasından kelebekle birlikte döngü tamamlanmış oluyor sevgili gençler. Gelin ders anlatımımız burada bitti. Sorularımıza bakalım. Doğru yanlış sorumuz. Balıklarda sperm ve yumurta hücrelerinin çok sayıda olması yumurtaların döllenme şansını arttırır. Kesinlikle zaten bunun için çok sayıdadır. Memeli hayvanlarda sürüngenler gibi yumurtlayarak ürerler. Memeli hayvanlar sürüngenler gibi yumurtlayarak üremezler. Yanlış, doğurarak ürerler. Sürüngenlerde yavrular yetişkinlik dönemine kadar anne ve baba tarafından korunur. Sürüngenlerde yavru bakımı yoktur sevgili gençler. Yanlış. Kurbağaların ve çeşitli böceklerin yumurtadan çıktıktan sonra hızlı yapısal değişiklikler geçirmesine başkalaşım denir. Doğru. Devam edelim. Boşluk doldurmalarımız var. Kuşlar, balıklar ve sürüngenler gibi nokta nokta ürer. Burada oraya uygun olabilecek en anlamlı Üreme nedir? Bakalım, eşeyli ürer gençler. Nokta nokta genellikle yumurtalarını uygun bir bölgede toprağa gömer ve uzaklaşır. Bu sevgili gençler yumurtalarını toprağa gömme işi de ekstra detay bir bilgi, sürüngenlerin işidir. Mesela kurbağalar gömer, kurbağalar diyorum, kaplumbağalar gömer, yılanlar gömer. Kurbağalarda embriyolar yumurtadan çıktığında sevgili gençler ne demiştik? Larva veya iri baş. Hangisi var burada? Bakalım. İri baş adını alır. Bitkilerin gövde, yaprak gibi kısımlarında yeni canlıların meydana gelmesi. Bu bir önceki konumuzla ilgili arkadaşlar. Tekrar amaçlı iyi oldu. Vejetatif üreme denir. Yaralanan derinin kendini onarmasına sevgili gençler rejenerasyon denir. Rejenerasyon olayına örnektir. Aşağıdaki canlılara ait üreme şekillerini işaretleyiniz demiş. Kurbağa yumurtlayarak, kuş yumurtlayarak, fil doğurarak, tilki doğurarak, balık yumurtlar, koyun doğurur, kaplumbağa yumurtlar, penguen kuştur yumurtlar, İnsan memelidir, doğurur sevgili gençler. Sorularımıza bakalım. Yukarıda verilen canlılardan hangileri yavrularını doğurarak dünyaya getirir demiş. 1 numara köpek, 2 numara kurbağa, 3 numara kuş, 4 inek, 5 yılan. Bunlar içerisinde köpek ve inek doğurarak çoğalır. Cevabımız B şıkkı olur. <coughs> Bir diğer sorumuz filde ve yılanda 1, 2, 3 özelliklerinden hangileri ortaktır demiş. 1. Döllenmenin ana canlının vücudunda olması. Evet, birisi memeli, birisi sürüngendir ama ikisinde de döllenme ana canlının vücudunda olur, ortaktır. Yavru bakımının görülmesi filde görülür ama yılanda görülmez. Bu doğru değil. 3. Yumurtlayarak çoğalma. Yumurtlayarak çoğalma yılanların özelliğidir, fillerin değil. Ortak olduğu olanları sorduğu için cevabımız yalnız 1'dir sevgili öğrenciler. Devam edelim. Aşağıdaki canlılardan hangisi yavrularını doğurarak dünyaya getirir? Yavrusunu doğurarak ördek, kuştur, kefal, balık, penguen, kuş türüdür sevgili gençler. O yüzden yavrusunu doğurarak dünyaya getiren canlı inektir. C şıkkını işaretlemiş olduk. Bir diğer sorumuz. Yukarıda gösterilen canlılar belirli bir özelliğe göre iki gruba ayrılmıştır. Buna göre aşağıdaki canlılardan hangisi birinci gruba dahil edilebilir? Birinci grup hamsi, yılan, kaz, hamsi, kuş, yılan Sürüngen, kaz da kuş. Sevgili gençler, burada üçünün ortak özelliği yumurtlayarak üremesi. At, yunus ve fil ise doğurarak ürer. Birinci canlı grubuna dahil etmek istiyorsak yumurtlayacak olan kurbağa, yarasa, tavşan, koyun. Yarasa memelidir, doğurur. Tavşan memelidir, doğurur. Koyun memelidir, doğurur. Bir tek kurbağayı birinci gruba dahil edebiliriz. Çünkü yumurtlar sevgili gençler. Son sorumuz ve bitiyor dersimiz. Aşağıdaki tabloda X ve Y hayvanlarının sahip oldukları özellikler artı ile sahip olmadıkları özellikler eksi ile gösterilmiştir. Buna göre X ve Y yerine yazılabilecek hayvanlar aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? X canlısı yavru bakımı vardır. Başkalaşım geçirmez, doğurarak çoğalır. X canlısı yerine yazabileceğimiz şeyler nelerdir? Serçe doğurmaz, serçe yazamayız. Penguen yazabiliriz, inek yazabiliriz, kedi yazabiliriz. A şıkkını eledik. Y canlısı başkalaşım geçiriyorsa kurbağa yazılabilir. A şıkkını elemiştik ama kertenkele yazılamaz. Başkalaşım geçirmez, sürüngendir. Başkalaşım geçirmez. Kartal kuştur. Başkalaşım geçirmez. Kurbağa geçirebilir. Evet, X canlısı kedidir. Y canlısı ise kurbağadır sevgili gençler. Dersimiz burada bitti. Umarım anlamışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Başarılı, sağlıklı bir yıl diliyorum. Bursluluk sınavınız da yaklaşıyor. Sınava girecek olan öğrencilere şimdiden başarılar dileyeyim. Belki unuturum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Son ünitemiz kaldı. Yavaş yavaş onun çalışmalarına da başladım. Elektrik ünitesi, seri ve paralel bağlı ampuller ve sevgili gençler elektrik akımı, gerilim, potansiyel enerji, potansiyel fark ve Ohm kanunu gibi konularımız var. Elektrik ünitesi keyifli bir ünite, en sevdiğim ünitelerden birisi. İnşallah onların sunumlarını da hazırlayıp bu seneyi nihayete erdireceğiz sevgili gençler. Kendinize iyi bakın. Allah'ın selameti üzerinize olsun.